Selamünaleyküm arkadaşlar. Tarih Osmanlı oyuncusu hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz arkadaşlar? Zaptiye Osmanlı oynuyoruz. Ne yapıyoruz? Bölüm 14 tekrarını yapıyoruz arkadaşlar. Size iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Müziğin sesini açacağım çünkü ben müzik sesi açtığım zaman sesim duyulmuyor pek arkadaşlar. Ondan dolayı iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Ne yapayım? Bir açayım bakayım. Niye FPS açtım ya? Ama seksek mi oynuyorum pezevenk? Vay be. Eşlik edeceğiz tabi. Ölsün amına koyayım. Ah amirim ah, yap yavaşsın ya. Bütün kıpırdamıyor be ya amirim be ya. <laughs> Allah belanı vermesin. Vuruldun mu lan? Amirim yapma. Vurulamazsınız amirim, ölemezsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Tamam onu. Lan oha. Oha. Bak amirim. Nerede lan bu?
Amirim sizi koruyayım diye ben kendimi feda ediyorum ben işte. Vallahi kendimi feda ediyorum. Ölmeye anşt içtim sanki. And içtim. Haydi gidelim ya. Bokunu çıkarmayalım. Burada biraz kıyamet kopacak. Bu alanda. İyi bir kollamalıyım. Atı da şuraya bırakayım ya. Ya bir git lan şuradan. Amirim. Oha amir ne yapmış lan böyle? Yargı dağıtmış lan. Amirim isterseniz ata binin ha. Lan kim kimi yiyor, kim kimin payını koparıyor lan? Ah, ah. Amirim ah. Lan bayağı bir yürümüşüz harbiden ha. İyi güzel. Amir yavaş yürüyor. Şişman olduğu için, ben zayıfım hızlı yürüdüğüm için. Hızlı yürüyorum zayıf olduğum için. Bak Amir 2 rütbeli, 2 yıldızlı üst teğmen, ben teğmenim. Bir yıldızım var yani. O neydi lan? Evet bu kadardı arkadaşlar. Basitti, kolaydı. <laughs> Bugünlük bu kadar yeterli arkadaşlar. Abone olup beğeni atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bay bay. Bir abdestimizi alalım da öyle gönülden çıkalım arkadaşlar.
Pazartesi ve cuma, çarşamba günü her gün gelecek arkadaşlar. Ve cuma günü TFR almıştır gününü. TFR kanalına da abone olmayı unutmayınız. Cuma günü. Ya bak ezan okunuyor. Dursun Şahin. Söyleyin Dursun Şahin. <laughs> Ezanı. Bir dakika ya. Şuraya bir gireyim. Ezan inşallah bitmez ha. Bir şey var mı acaba? At derken bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Lan her şeyi öğrenmişim ben nasıl satayım. Ne güzel lan müzik. Evet arkadaşlar, ata bir özellik mi gelecek, bir şey mi olacak? Aa, ezan gitmiş lan. Tüh. At artık özellik mi gelecek, ne gelecek? Bir güncelleme gelecek arkadaşlar. Tam 2 ay içinde gelecek. 2 ay içinde gelecek arkadaşlar bu güncelleme. Atlar ama eğer mi eğer ne bir şey yapıyorlarmış arkadaşlar. O nedenden dolayı bir güncelleme gelecekmiş. At için yapılır mı lan bu güncelleme? Ben olsam inziva, tercüme falan yapardım. Tercümeyle bir şeyler yapardım. Bir silah kılıfı falan eklerdim. Bir dinamit falan koyardım oyuna. Adam şey yapıyor arkadaşlar. At eğeri falan yapıyor yani. Bir güncelleme burada. Neyse hadi arkadaşlar, 2 ay içinde gelecek. Bak, 2 ay içinde diyorum anasını satayım. Belki bir ay içinde gelir ama bilmiyorum. Haydi hoşçakalın, ben gittim. Bay bay.